5510 sayılı kanunun 4A kapsamında sigortalı çalıştıran özel sektör işverenlerine kayıtlı sigortalı istihdamının artırılması, kadınlar, gençler ve engelliler gibi dezavantajlı grupların istihdamının artırılması, bölgesel büyük ölçekli yatırımlar ile stratejik yatırımların özendirilmesi amacıyla çeşitli kanunlarda yer alan sigorta primi, teşvik, destek ve indirimlerden yararlanabilme imkanı sağlanmıştır. Bu kapsamda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından uygulaması devam eden 17 ayrı prim, teşvik, destek ve indirim bulunmaktadır. Bu teşvik uygulamalarından biri olan 4857 sayılı İş Kanunu'nun 30. maddesi ile engelli sigortalıları istihdam eden özel sektör işverenlerine yönelik sigorta primi teşviki uygulaması getirilmiştir. Bu teşvik 1 Temmuz 2008 tarihinden itibaren uygulanmaktadır. 4857 sayılı İş Kanunu'nun 30. maddesinin 6. fıkrasına istinaden engelli sigortalı istihdam eden tüm özel sektör işverenleri anılan kanunda belirtilen şartların sağlanması kaydıyla her bir engelli sigortalı için prim esas kazanç alt sınır üzerinden hesaplanan sigorta primi işveren payının tamamı üzerinden teşvikten yararlanabilmektedir. Teşvikin finansmanı Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır.